Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Sevgili Suat Umurhan'la birlikteyiz ve Galatasaray gündemini konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Ceren. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. İzleyicilerimiz de yorum ve soruları varsa lütfen bizimle sohbet kısmında paylaşsın. Onları da yayınımızda konuşmaya çalışalım. Tabii ki şu anda bir milli ara sürecinin boşluğu içerisindeyiz ama tabii ki gelişmeler yaşanmaya da devam ediyor. Özellikle Galatasaray'da bir genel kurul vardı geçtiğimiz günlerde. İlk olarak bununla başlamak isterim. Çünkü Dursun Özbek ibra edildi. Böyle genel kurullar da aslında yönetime duyulan güvenin biraz daha tekrarı niteliğinde oluyor. Siz neler söylersiniz bu konuyla ilgili?
Yani ibra edilmemesi gibi bir durum zaten söz konusu değil. Yani çoğunluğa baktığımızda elbette ki bireysel olarak ibra etmeyeceğini açıklayanlar vardı. İşte muhalefet olsun, Dursun Özbek yönetimini beğenmeyenler olsun ama genele baktığında Galatasaray'da ibra işi bir kere kontrolden çıktı. O da Adnan Polat'ın dönemindeydi. Sonrasında zaten bunun telafi edilmesi için bayağı bir uğraş verildi. Genel bir ibrasızlık diye bir durum söz konusu değil. Elbette ki burada genel kurulda yapılan eleştiriler, kulübün gelirleri, giderleri, yeni planlamalar, mesela stat çevresine farklı bir vaat olarak bir heykel dikileceği anlatıldı. Bunun gibi şeyler konuşuldu. Galatasaray Kulübü'nün mali genel kurulları özellikle böyle sert geçer. Ama genel anlamda baktığımızda çok problemli, çok kavga gürültünün olmadığı bir genel kurul geride bırakıldı.
Evet, tabii ki akşam milli takımımızın mücadelesi vardı ta ki hava koşulları sebebiyle ertelenme ihtimalinin yükselmesiyle birlikte artık ertelendi açıklaması sanıyorum yakın zamanda gelir. Saatler 17'yi gösterdiğinde tekrar bir hakemler kontrol edecek ve son karar verilecek. Ama tabii ki milli takıma geldiğimizde Galatasaray'ın futbolcularından Barış Alper Yılmaz ve Kaan Ayhan kadrodan çıkarıldı. Barış Alper Yılmaz'ın bir sakatlığı da vardı. Uzun süredir forma giyiyor Barış Alper Yılmaz her kulvarda. Bu da tabii ki oyuncunun yıpranması ve yorulması noktasında gerçekten biraz dezavantaj oluyor. Hatta Antalyaspor maçında da Galatasaray'ın dinlendireceği yönünde haberler var. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu maç tempolarını?
Şimdi maç temposu başka bir şey. Fatih Terim'in sözü hemen aklıma geliyor ama diğer tarafta asıl sıkıntı milli maçlar. Yani çünkü milli maçların yoğun olduğu dönemlerde oyuncular dinlenemiyor. Özellikle yaz döneminde Avrupa Şampiyonası'na giden oyuncular ki Galatasaray işte büyük takımlar, Avrupa'nın büyük takımları hep buralarda giden oyunculara sahipler. Öncesindeki hazırlık kampı vesaire derken Barış Alper geçen sezonla beraber bu sezon 80 maçın üstüne çıktı. Ve çok az bir tatille. Şimdi buralarda mesela Torreira, Muslera, Icardi.
Galatasaray'ın kilit isimleri evet ama 6 gün toplamda bir izin dönemine çıktılar. Yani bir 5-6 gün dinlendiler, toparlandılar. Mesela Barış Alper'de böyle bir şey söz konusu değil. Kaan Ayhan keza öyle, yani milli oyuncularda. O yüzden Barış'ın fizik olarak oynayan bir isim olduğunu unutmayalım. Fizik gücünü hep öne çıkaran oyuncu olduğunu unutmayalım. Onun bir tıkandığı nokta vardı. Muhtemelen dönüşte yani döndü de şimdi 4 günlük toplam izin ona da verilerek dinlendirilecek. Muhtemelen de Antalya deplasmanında oynatılmayacak. Ben Antalya deplasmanında Salah'ın çıkmasını bekliyorum. Alanya karşısında biraz süre verildi. Milli takım da iyi gidiyor. Bu akşam da Bosna maçları var. Golü var. Moralli. Fizik olarak iyi. Salah'ı biz Antalya deplasmanında muhtemelen 11'de göreceğiz.
Hazır böyle hazırlıklardan, Antalyaspor maçının mesaisinden bahsederken tabii ki form yakalaması beklenen oyuncular da var. Özellikle Hakim Ziyech bu noktada en büyük beklentilerle gelen fakat bunu çok da karşılayamayan bir oyuncuydu. Hatta takımdan gitmesi muhtemel gözüyle bakıyoruz ki devre arası içinde sizinle yayınlarımızda zaman zaman konuşuyoruz. Ama tabii ki oynayan bir Hakim Ziyech'i de hangi takım istemez? Özellikle antrenmandaki böyle sıcakkanlı görüntüleri ki biz Hakim Ziyech'i çok fazla gülerken göremiyoruz ama antrenmanda biraz keyfi yerinde gibi gözüküyordu. Okan Buruk'un da şans vermesi bekleniyor. Özellikle Barış Alper Yılmaz'ın dinlendirilmesi de bu noktada Hakim Ziyech için bir şans fırsatı. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Hakim Ziyech konusunu?
Valla dünkü fotoğraflar senin bahsettiğin herhalde idmanda Sara'yla böyle bir sarmaş dolaş. Dediğin gibi gülerken çok görmediğimiz bir oyuncu. Antrenmanlarda sağlammış. Yani sakatlık bundan sonra olmaz diyemeyeceğim. Bundan sonra düzenli oynar diyemeyeceğim. Öyle bir oyuncu hepimizin bildiği. Zaten hani klasik bir tabir var. Zaten Ziyech iyi durumda olsaydı Chelsea'de falan devam ederdi. Yani bu sorunu Galatasaray'ın geçen sezon transfer edebilmesindeki sebeplerden biriydi. Bir var bir yok. Onun üstüne oyun kurulur mu? Kurulmaz. Ona güvenerek yola çıkılır mı? Çıkılmaz. Devre arasında bir teklif gelirse Galatasaray bunu kabul edecektir. Şu unutulmasın, Hakim Ziyech'in 15 maç oynaması halinde bu sezon bir yıl daha kontratı uzayacak. Ben Galatasaray'ın bu riske gireceğini düşünmüyorum. Yani öyle ya da böyle kullanabildiği maçlarda kullanır ama sonrasında yani kontrat uzayacak seviyede devam edeceğini düşünmüyorum. Nereden baksan 4-5 milyon euroyu bulan bonuslarla bir sözleşmesi var. Bir sezon sonranın Hakim Ziyech'ine bu para verileceğini düşünmüyorum ama şu şartlarda devre arasına kadar ne kadar faydalanırsan Hangi maçlarda ister jokerde ister kurtarıcı da faydalanıp galibiyetlere götürürse seni bence kurtarır. Çünkü Ziyech'in geçen sene böyle 4-5 maçta net kemiksiz takımı alıp galibiyete götürdüğü, maçı kurtardığı var. Ama sezonun toplamında Ziyech'e baktığımızda kritik bazı maçların hiçbirinde olmadığını görüyoruz. Sakatlık bunlardan bir tanesi. Evet, toparlanmış gözüküyor. Barış'ın yokluğunda net 11 olur mu sanmıyorum ama Szalai ile beraber, hatta şunu da söyleyeyim, 10 numarada da Mertens yerine de zaman zaman kullanacaktır Okan Hoca onu. Szalai ile beraber süre bulacaktır ama benim ilk 11 adayım Szalai elbette ki.
Peki yine performansının yükselmesini beklediğimiz oyunculardan bir tanesi Nelson'du aslında. Davinson Sanchez gibi bir isim önünde olduğunda forma şansı bulmak biraz zor olabiliyor. Ama milli takımdaki performansı birkaç ülkeyi peşine takmış durumda gibi gözüküyor. Yakından ilgilenen ülkeler, ligler var. Özellikle İtalyanlar ve İngilizler bu noktada ön plana çıkıyor. Nelsson'un devre arası transfer dönemi veya gelecek sezon transfer dönemi için siz takımdan ayrılmasını bekliyor musunuz?
Ceren, Nelsson öyle bir isim ki yani devre arasında da gidebilir, sezon sonu da gidebilir, hiç gidemeyebilir de. Yani o potansiyelin olduğu pasaportu nedeniyle sonuçta Danimarkalı oyunculara bütün Avrupa'da bir güven var. Yani oradan oyuncu transfer ederken çok soru işareti belirmiyor kafanızda. Öyle bir isim ama bugüne kadar Galatasaray'a iyi bir teklif geldi mi? Hayır. Yani en cafcaflı döneminde, en transfer 15-20'ler havada uçuşuyorken 2-3 milyonluk kiralama geldi sadece. 7 milyon euroya alınan bir oyuncu. Kontratı uzatıldı. Tekrar görüşmeler yapıp yine uzatılması da söz konusu. Ama Galatasaray'ın da onu böyle 3 milyon 5 milyona bırakacak bir durumu yok. Zaten Nelsson'un yeni alternatifini o fiyatlara bulamaz. Eleştirdiğimiz yanları var. Önünde Davinson olmasından dolayı kulübede kaldığını düşünüyoruz elbette ki. Ama diğer tarafta baktığınızda her zaman kulübenizde Danimarka milli takımının stoperini bulmak kolay bir şey değil. O yüzden ben sezon sonu gelecek sağlam bir teklifte elbette gidebileceğini düşünüyorum ama aksi bir ihtimalle düşük bedellerle de Galatasaray onu bırakmaz.
Biraz Osimhen'e geçelim istiyorum. Osimhen'le ilgili konuşacağımız güzel noktalar var belki ama onun öncesinde milli takımı Nijerya'nın yaşadığı bazı sıkıntılar var. O da yine destek mesajı paylaştı sosyal medya hesaplarından. Siz yıl olmuş 2024'te böyle bir durumla karşılaştığınızda nasıl yorumluyorsunuz bu durumu?
Şimdi olay garip ama olayın öncesi varmış. Yani biz tabii şimdi direkt bugün şeyleri gördüğümüz için hani Nijeryalılar mahsur kaldı. İşte Osayi keza öyle Fenerbahçeli, Osimhen'den açıklamalar geldi falan. Ama aynı şeyi Nijeryalılar da yapmış. O yüzden bir karşı hamle olarak bunu yapmışlar. Yani ne diyeyim, <laughs> Allah akıl fikir versin diyorum. Ama tabii böyle 15-16 saatler, 17 saatlik bekletme. Bunlar hani işin çığırından çıktığı noktalar. Ama böyle de bir duruma bu FIFA müdahalelik, yani öyle sınırdan bırakmadık, yarım saat geç kaldı, bir saat geç kaldı işi değil. Hani biraz bazen ülkeler yapar birbirini ama böyle nereden baksan 20 saatlere uzanan bir bekletme hani mantık sınırlarını aşıyor. Valla ama şaşırmadık. Bunlar oluyor. Hele ki Afrika Kupası'nda böyle eskiden daha çok vardı. Şimdi biraz azaldı ama sonuçta yıldızları dolayısıyla da bütün dünyanın gündemine gelen bir olay. Kınıyorum, ne diyeyim?
Peki Osimhen demişken, <laughs> Osimhen'le ilgili artık takımda kalmasını isteyenler, adayı satın diyenler, birçok artık alternatif üretilmeye çalışıyordur eminim. Özellikle Osimhen'in de Galatasaray taraftarıyla, camiasıyla bu kadar hızlı kaynaşması da bize Icardi'yi hatırlatıyor aslında. Icardi de ilk geldiğinde tribünle bu kadar o kadar çok bağ kurmuştu ki Osimhen'de de aynısı olur mu? Sezon sonuna kadar kalır mı? Onun için ada satılır mı gibi sorular gündeme geliyor. Osimhen'in Galatasaray serüveniyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Sizce sezonu Galatasaray'da tamamlayabilecek mi?
Şimdi adadan başlayayım. Öyle bir dünya <laughs> yok yani. Galatasaray adasını satmak gibi bir şeyi hani 3-5 tane Twitter'da etkileşim almak isteyen dışında kimse savunmaz. Hani dünyada eşi benzeri olmayan bir yeri öyle elden çıkarmak Galatasaray Kulübü baştan başa yıkılır. Yani yönetim değişir. O hani işin biraz mizanseni, mizah yönü. Ya Osimhen gerçekten gelişiyle büyük sükse yaptı. Yani hiç bu tamamen Galatasaray'ın adına yapılmış bir transfer. Hiç kimsenin aklında olmayacak bir forvet hattı var Galatasaray'ın. Icardi ile Osimhen. Şimdi Avrupa'nın nerede hani düşünüyorum bütün takımlarında Icardi Osimhen oynuyor olsa o maçı açar izleriz. Bunu Real Madrid'den tut Barcelona'ya, Milan'a, işte Inter'e neyse hepsinde çok büyük sükse yaratan iki oyuncu olur. Şimdi diğer taraftan baktığında devre arasında bir ayrılık ihtimali elbette ki var. Yani Osimhen'e Napoli'ye teklif geldi. Napoli anlaştı. Osimhen de kabul ederse Chelsea gündemde. Manchester United'ın hani hocası değişirse böyle bir hamle yapabileceği iddiası var İngiltere'de. Zaman zaman Tottenham falan devreye girdiği söyleniyor ama eğer oyuncu da kabul ederse bunun altını çizmek lazım. Yani Osimhen burada sezon sonunu bekleyip burada düzenli forma giyip sonrasında da bu hamleyi yapabilir. Bu biraz oyuncunun menajeriyle beraber alacak kariyer hamlesi, kariyer adımı olacaktır ama gördüğümüz kadarıyla devre arasında ayrılık gibi bir durum söz konusu değil. Elbette ki Ocak'ta ne olur bilemiyoruz ama oyuncunun oynamak istediği, burada o aradığı ortamı bulduğu, Galatasaray'ın bir rehabilitasyon ortamının ona iyi geldiği, işte Icardi ile olsun, diğer arkadaşlarıyla, Okan Buruk'la olsun, o ortamı bulduğu, Napoli'deki kötü günlerini unuttuğu haberleri var. O yüzden çok ekstra bir şey olmadıkça devre arasında ayrılacağını düşünmüyorum. Ama tekrarlıyorum. Olur Chelsea, sezon başı çok istemişti. İster oyuncu sakatlık var der, bir şey var, ne olacağını bilemem der, gidebilir. Ama öyle bir ihtimalde de Galatasaray'ın para kazanacağını unutmayalım.
Kesinlikle. Şimdi gelelim yayınımızın başlığı Galatasaray'a 2,5 milyarlık dev gelir konusuna. Galatasaray bu sezon şimdiden 412 bin satış yakaladı mağazacılıktan. Toplamda 2024 yılında da 2 milyar 456 milyon TL gelir elde etmiş oldu. Tabii ki biz bunları belki çok fazla konuşmuyoruz yayınlarımızda ama bu tarz gelirler gerçekten Galatasaray açısından çok önemli. Tüm kulüpler için çok önemli. Bu tarz gelirler de ek olarak tabii ki bütçe konusunda rahatlık sağlıyor diyebiliriz. Özellikle Osimhen gibi yıldızların kadroya gelmesiyle birlikte bence bu tarz mağazacılık işleri de biraz daha artmıştır diye düşünüyorum. Bilmiyorum, siz bu gelir konusunda neler söylemek istersiniz?
Şimdi üst üste gelen başarılar, yıldız oyuncu transferleri, bunlar forma satışlarını elbette ki etkiler. Mesela dün ya da ondan önceki gün Galatasaray stadın oradaki bir bölümde garaj ürünleri diye satışa çıkardığı indirimli ürünler, outlet dediğimiz kapış kapış gidiyor. Yani öyle yani gelenler gidenler bilir. Galatasaray stadına kolay kolay gitmezsiniz. Hani öyle ayak altı genel geçer bir yer değildir. Bir Mecidiyeköy değildir. Hani sırf bir iş için gitmeniz lazım. Oraya o kadar insanın akın etmesi bile bu anlamda Galatasaray'ın başarılı işler yaptığını gösteriyor. Bu belki sadece formayla sınırlı kalması biraz genel Türk kulüplerinin problemidir. Daha ürün çeşitliliğinin çıkarılması, daha modaya uygun şeylerin çıkarılması işin başka boyutudur ama ortadaki gelir Galatasaray'ın son yıllardaki o harcadığı paranın biraz gelire dönüşmesi demek. Şimdi çok kolay bir şekilde işte Florya, Mecidiyeköy'de rezidans yapılıyor, oraya Florya site yapılacak falan. Ama diğer tarafta bu gelir kalemlerini döndürmeniz lazım ve sürekli nakit akışının da sağlanması kulüpler açısından önemli bir iş.
Toplamda 1 milyon formayı aşmak kolay değil. Bunda Osimhen'in, Icardi'nin de çok büyük faktör olduğunu unutmayalım.
Şimdi bir haber var, iddia var. Real Madrid'in Davinson Sanchez'i transfer listesine eklediği yönünde. Tabii ki bunu iddia ya da olmayacak bir şey gibi konuşmak da istemiyorum. Çünkü Davinson Sanchez gerçekten çok önemli kulüplerin listesinde olabilecek seviyede bir oyuncu. Hatta bence Süper Lig açısından da lüks. Çünkü o bölgede Nelson varken Davinson Sanchez gibi bir isminizin de olması, bu tarz savunmadaki alternatifleriniz gerçekten Galatasaray açısından bir lükstü. Bunu da her zaman konuşuyoruz zaten. Bence çok başarılı bir oyuncu. Çok beğendiğim tarzda bir stoper benim. Bu noktada Real Madrid isterse de alır diye bir slogan var ya hep, hangi oyuncu isterse alır gibisinden. Siz neler düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili? Sanchez'in gitme ihtimali olur mu?
Şimdi Sanchez Avrupa çapında güçlü bir stoper. Hani zaten ülkesinin milli takımında da oynuyor ama Güney Amerikalı bir oyuncunun Avrupa'da bu kadar piyasası olması elbette kolay rastlanır işlerden değil stoper olarak. Davinson da öyle bir konumda. Tottenham geçmişi var. Ole'nin haberi bu arada, Real Madrid iddiası 2 gündür gündeme taşıyorlar. Bunu da sezon sonu için söylüyorlar. Oyuncunun kontratı da devam ediyor. Elbette ki Real Madrid devreye girdiği zaman oyuncunun aklının çelinmesi, gitmek istemesinden daha doğal bir şey yok. Ama bu transferde unutmayalım, Galatasaray'ın eli güçlü taraf, sözleşmesi devam eden bir oyuncu ve böyle 9,5 milyon euro verdiği bir oyuncu. Yani bu transfer için hani yine Ole'nin haberlerinden aktarayım, 25-30 milyon euronun altına Galatasaray'ın oyuncuyu bırakmayacağı vurgulanıyor. Elbette ki sezon sonu gelince bakılır ama bu bölgede Galatasaray şöyle bir ihtimale gidebilir. Yetiştiren kulüp olmak, yani alıp, derleyip, toparlayıp satışa geçmek Galatasaray adına çok önemli bir durum. Yani Kerem mesela burada gitti ve ortaya koyduğu performans. Sonrasında Davinson, biraz önce Nelson'u söyledin. Nelson ihtimali. Bunlar elbette ki Avrupa'daki başarıyla biraz eşit giden işler. Davinson'un ne olacağını sezon sonu göreceğiz ama Avrupa çapında bir stoper olduğunu unutmayalım. Galatasaray adına lüks olduğunu düşünmüyorum. Çok iyi olduğunu düşünüyorum. Şampiyonluğu getiren bir isim olduğunu düşünüyorum. Lüks dersek Galatasaray'ın hani Avrupa hedefini biraz düşürmüşüz gibi algılarım. Ben senin aynen
Alternatif aslında Nelson'un arkasında beklemek.
senin dediğini anlıyorum ben. Yani aslında Galatasaray'ın stoper hattı çok güçlü demek istiyorsun.
Evet.
Evet, Davinson burada çıtayı yukarı çıkartan bir isim. Çünkü ilk geldiğinde de hepimiz ya gerek var mıydı dedik, Nelson'u kesecek, Nelson'un özelliklerini belki geri götürecek ama oynattığı futbol, takıma kattığı iş, takımı ileri itmesi gerçekten usta seviyesinde. O yüzden Real Madrid mi olur bilmem ama iyi bir teklif gelirse sezon sonu oturup konuşulur elbette.
Evet, yavaş yavaş yayınımızın da sonuna geliyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa tabii ki dinlemek isteriz. Onun dışında bir Antalyaspor deplasmanı var milli ara sonrasında Galatasaray'ın. Tabii ki bu da önemli bir mücadele olacak. Onunla ilgili de yorumlarınız varsa dinlemek isteriz.
Galatasaray öne geçip iki tane beraberlik aldığı, sonrasında da Alanya maçıyla az daha berabere bitireceği bir karşılaşma serisini geride bıraktı. Milli ara dinlenmek açısından iyidir. İşte Torreira yorulmuştu, Icardi yorulmuştu vesaire. Ama bundan sonraki dönüşte yine bir sonraki milli araya kadar sert bir fikstür var. Sürekli Avrupa Lig, Avrupa Lig devam edecek Galatasaray. Burada artık yukarı doğru devam eden bir seri gelirse Galatasaray'ın önü açılır ama olası takılmalar her zaman o geçtiğimiz haftalarda yaşanan kaos ortamını tekrar doğuracak nitelikte.
Peki, çok teşekkür ederim aktardığınız bilgi ve yorumlar için. Aynı şekilde izleyicilerimize de teşekkür edelim. Onlar da yayınımızı beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirler. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.